Arkadaşlar merhabalar, bu videomuzda önceden ünlü iken sonradan fakirliğe adım atan insanları derledim, umarım beğenirsiniz. İlk kişimiz Aydın Adıgül, gözünün biri görmeyen diğeri az gören sanatçı, küçükken bir sürü işe giriyor ve bazı yerlerde ufak tefek çalıyor sazını. Gel zaman git zaman bu iş gazino hayatına dönüyor. Sürekli olarak sahneye çıkan ünlü kişi birçok ünlü kişilerle sahneye çıkmıştır. Bu kişi bu sahne hayatını trafik kazasıyla beraber kaybeder, zayıf gören gözde görmemeye başlar ve kimse ona dönmez. O artık seyyar satıcı olur, çorap vesaire satmaya başlar. İkinci İsmimiz Mehmet İdiç, bu da ünlü isimlerle sahneye çıkmıştır. Vücudunun bir tarafı felçli olan kardeşine bakmak amaçlı işinden ayrılır ve sağ ayağında bir yara çıkar, o ayağı kangrene dönüşür ve ayağı kesilir. Kardeşiyle beraber kötü bir hayata başladı, artık eskisi gibi değildi, her şey evde hiçbir şey olmayan bir ev oldu. Evet, üçüncü İsmimiz ise Mesut Engin, önceleri baya zengin olan adam. Yaşadıklarından sonra alkole düşmüş ve akıl sağlığını kaybetmiştir. Trafik kazası geçirdi, kolunun birinin sinir alınmıştır. Bu olayı kaldıramayan ünlümüz alkole düşmüştür. Bir 30 yaşında ünlü biriyle nişanlanmış, güzellik salonu bakmaya başlamıştır. Sinemacı olmak isteyen ünlümüz umduğunu bulamayınca tekrar alkole düştü, uzun süre kullandı ve bu yüzden akıl sağlığını kaybetti ve sokaklarda yaşamaya başladı. Cahide Sonku çok ünlüydü, parası çok vardı ama parayı har vurup harman savurdu, hiçbir şey kalmadı elinde, sokaklara düştü. Buna sarhoşluk eklenince araya ölüm girdi. Önal isimli ünlümüz ise aynı hatalara düşmüş, hayatını kaybetmiştir. Ömer Dönmez ise çok küçük yaşlarda bu işlere başlamış ama ünü kısa sürmüştür. 17 yaşında geçirdiği kaza yüzüne bir gözünü kaybetti, onun için bu tanınırlık son bulmuştu. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videoların devamı için takipte kalınız, hoşça kalın.